Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, daha amatör, hani dikişe yeni başlamış ya da dikişte sorunlar yaşayan arkadaşlar, hanımlar ya da moda tasarımı öğrencileri için e, faydalanabilecekleri bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. E, kolay olduğu için hani burada kitaplarını tercih edip bundan kalıp çıkarabilen arkadaşlarımızın yaşadığı sorunlar oluyor. Bu Alman kalıp sistemi olduğu için de zaten Türk bedenlerimizdeki e, kalıplarda uyuşma sorunu biraz yaşanıyor bunda. Boy ve e, ölçülerde öyle diyelim. E, biz kendimiz hani belli standart e, kalıplarımızı çıkarıyoruz hani ölçülerimize göre, fakat e, daha amatörce hani bu işi yapan ya da hobi olarak elbise diken kişilerin yaşadı, yaşayabileceği sorunları biraz çözmek adına küçük bir video çekmek istedim. Öncelikle e, doğru ölçü alma. Hani ölçümüz doğru olursa zaten e, problemlerimiz en aza inmiş olur. Şöyle söyleyelim. Mesela otuz sekiz bedenim diyor. otuz sekiz beden bir elbise kalıbı çıkaracağım diyor. Buradaki e, ölçülere bakıyor. Tamam diyor. otuz sekiz beden bir tane kalıp çıkardım diyor. Ondan sonra modelimi belirledim diyor. Atıyorum kuplu bir elbise modelim var burada. Onu da çıkardım diyor. Fakat kendi bedeninde farklı e, yapısı olduğu için modelde sorunlar yaşıyor. Nasıl olabiliyor? Atıyorum şöyle bir e, sırtımızda bir kavis var diyelim. Bu kavis sırtımızda var ise eğer, özellikle kırk dört, kırk altı, kırk sekiz e, ileriki bedenlerde bu, hani büyük bedenlerde daha fazla yaşanıyor. O zaman ne oluyor? Bu beden ölçümüz değişiyor. Ya da göğsümüz daha büyük. Göğüs altımız daha büyük. Ne oluyor? otuz sekiz beden. Evet, belimiz belki otuz sekiz bedendir fakat ne oluyor? Ee, göğüs yüksekliğindeki ölçümüz değiştiği için kırk bedene çıkabiliyor. O zaman ne olacak? İşte kalıplarda biz kendimiz burada değişiklikler yapmak zorunda kalıyoruz. Bel ölçümüz, bel ölçümüz biliyorsunuz burası. Peki bel ölçümüzde burada e, diyelim ki bir göbek mevcut. Bu göbek çıkıntısıyla birlikte kalça ölçümüz sabit kalmış olabilir. Fakat göbek ölçümüzün değişmesi sebebiyle bu defa bedenimiz de değişmiş oluyor. Ne oluyor? Bu defa otuz sekiz beden değil de kırk bedene uyarlamış oluyoruz. Yani biz burada o zaman otuz sekiz beden bir kalıp çıkarsak bile mutlaka ve mutlaka üzerinde oynamalar yapmamız gerekiyor. Bunun tersi de olabiliyor. Atıyorum kalçamız, kalçamız geniş. Yani şöyle diyelim, bir kalça genişliği var. E, belimiz ince.
Ön tarafımızda atıyorum şöyle hafif bir göbek var. E ne oldu o zaman? Bakınız buradaki kalça ölçümüz değişti. Yani burayı artı ölçü vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde bu defa sırtımızda değil, ne diyelim? Şunları silelim. Göğüs düşüklüğü, yani şu kısımda. Bu kısım belki kişinin e, şu noktada değil de bu noktada olduğunu farz edelim. Yani ölçümüz aşağı kaydı. Bu da penslerimizi oynatmamıza neden olur. Yani şuraya indiğini düşünelim. Anlatabildim mi? Bu abiyelerde e, bu ikisinin arasında da fark eder. Yani göğüs aralıklarında da fark eder bu. Kapları işte ona göre yerleştirirsiniz falan filan, daha teknik bir durum. Burada oynayabilir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Boyun, boyun genişliği. Atıyorum e, kişide daha ince boyunlu olabilir. Daha geniş e, kaslı bir boyuna sahip olabilir. Bu da ölçümüzü değiştirir. Pantolonda, pantolon e, ölçüsü almaya kalktığımızda oturuş yüksekliği dediğimiz şu kısım var. Belimiz tam göbek deliğimizin olduğu yer belimiz. Fakat pantolon hani ölçüsünde en dikkat edilmesi gereken e, yüksek bel mi? Şu tarafa doğru çıkan bir bel mi? Yoksa biraz aşağı inen bir bel mi? Ölçüyü almaya kalktığımızda, çünkü bu yan ölçüden aşağıya doğru alacağımız pantolon boyu ölçüsü bizim her şeyimizi değiştirir. Onun için doğru ölçü alabilmek çok önemli. Bu da nedir? Şu oturuş yüksekliğinde bacak aramızdaki ölçüyü pantolon ölçüsü olarak hani sağlama sistemi gibi düşünüp ikinci bir ölçü buradan alabiliriz. Paça genişliğini alabiliriz. Bacaklarımızın kaslı ya da kassız, zayıf ya da daha kilolu olduğunu düşünüp ona göre bacak e, genişliğini alabiliriz. Bunlar hep ölçümüzü değiştiren, işte kalıbımızda değişiklik yapmamızı sebep veren faktörler. Şimdi kişiye özel dikimlerde bu çok, bunlar zaten çok çok önemli. Hani teknik olarak doğru ölçü alma, işte doğru e, modeli belirleme. Modeli belirlediğimizde dediğimiz neydi? Yüksek bel mi olacak? Biz buradan mı alacağız? Yoksa e, düşük belli mi olacak? Buradan mı alacağız? Ya da göğüs düşüklüğü. Burada gördüğümüz gibi hani bu tam standartta mı? Yoksa kişinin e, göğüs düşüklük ölçüsü aşağıda mı, yukarıda mı? Ya da iki göğüs arasının e, pensi etkilediği için, buradan atacağımız kıyafetimizdeki penslerimizi etkilediği için e, tam yerini tespit etmemiz gerekiyor. Sırt kısmında da söylediğimiz gibi burada sırtımız e, çok kaslı sırtı, hani yüzücü sırtı olan e, yapılar da var. Hani bu sırtın şu ölçüsü nereden baksanız bir santim falan atsa zaten elbiseyi hani oturuk oturmuş e, kuplu bir elbise yapmaya kalktığımızda mutlaka ve mutlaka bu ölçüyü tekrar tekrar ölçüp ona göre kalıbımızı çıkarmalıyız. Zaten model e, atıyorum şöyle kayık yaka bir model yaptığımızı düşünelim. Düşük kollu olsun diyelim. Tabii ki bu defa ne oluyor? Omuz ölçümüz ortaya çıkıyor ya da yaka açıklığı ortaya çıkıyor. İşte modele göre buradan fermuarlı mı olacak ya da e, rahat bir tişört tipi bir kıyafet mi olacak? Bunların hepsi birbirini tetikleyen, etkileyen ölçü teknikleri oluyor. Burada önemli olan, e, hatırlatmak istediğim şey, e, kimse standart değil. Herkes, yani herkesin bedeni farklı. otuz sekiz beden giyiyorum. Dışarıdan işte otuz sekiz beden alıyorum. Hani şu mağazadan alıyorum. Diğer mağazaya gittiğimde bana uymuyor. Hani çoğunlukla öyle bir şeylerimiz oluyor. Hani nasıl diyeyim, sorunlarımız oluyor. Bu da neden oluyor? İşte firmaların kendine göre bir kalıp standartları var onların da. Onlar da ölçülerini işte atıyorum Avrupa standartına göre diyor. Diğeri ben diyor Çin, Çin kalıplarını kullanıyorum diyor. İşte boy bir altmış beş boy kadar. Diğeri diyor ki ben bir yetmiş boyu ölçü alıyorum diyor. İşte diğeri diyor ki ben diyor büyük bedene hani kalıplarını uyguluyorum diyor. Öyle olunca artık biz de kendimize göre değişik yöntemlerle kalıp çıkarmak zorunda kalıyoruz. Kişiye özel kalıp çıkarınca tabii ki daha fazla titizleniyoruz bu duruma. Burada karşılaşılabilecek sorunlar da en çok zaten üst beden, alt beden farklılıkları. Yani belden itibaren ayırmaya kalktığımızda kalça, kalça genişliğiyle üst beden arasındaki farklılıklar. Bunu da mutlaka doğru ölçü alarak kalıplarımıza uygularsak, provalarımızda sorunları giderirsek gayet güzel, üzerimize göre rahat, temiz, düzgün kıyafetler dikebiliriz.